Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Çıkartalım kaskları.
Çıkartalım artık. Oturduk nasılsa dinleneceğiz değil mi?
Ve böyle koyuyoruz sembolümüz.
Efes Selçuk Bisikletliler Derneği olarak geldik. Bugün, e, dün Kastamonu'daydık bisikletle. Kastamonu'yu gezdik, dervişlerini falan. Bugün de Karabük'e geldik. Karabük'ü gezdik. Yarın Safranbolu'ya gideceğiz, orayı gezeceğiz. Sonra Bartın. Böyle böyle ülkemizi, Türkiye'mizi geziyoruz. Yani görenler bize diyorlar zor olmuyorlar mı bu kadar eşyayla? Tabii arkasında eşyalarımız var bizim, giysilerimiz var, çadırımız, uyku tulumumuz, ufak tefek mutfak eşyalarımız var, tüpümüz falan.
Mutfak takımı.
Tabii ki zor oluyor yani. Olmuyor mu? Oluyor. Ayaklarım çizik içinde, mor içinde. <laughs> Yani oluyor. Ama biz seviyoruz bunu. Çünkü doğayı seviyoruz, insanları seviyoruz, insanlarla konuşmayı seviyoruz yani.
Muhabbet etmeyiz.
Hani hoşumuza gidiyor. Hem şehirlerin kültürlerini öğreniyoruz, tarihini öğreniyoruz.
Aynı yemek kültürlerini, yemeklerini
Her gittiğimiz yerin önemli yemeklerini yemeye çalışıyoruz bütçemiz el verdiğince tabii yani.
yiyoruz.
Ondan sonra çadırımızı kuruyoruz, çadırımızda kalıyoruz. Yani Türkiye'yi geziyoruz çünkü Türkiye'nin gerçekten her yeri görülmeye değer güzellikte. Ki bisikletle gidemediğimiz daha kim bilir ne kadar güzellikleri var yani. Şehirler arası yol güzel de şehir içine geldik mi tıkanıp kalıyoruz biz. Çünkü gerçekten şehir içinde bisiklet kullanmak çok daha zor. Özellikle yüklerimiz varken yüklerimizi koyduğumuz zaman güzel oluyor boş bisikletle de ama yüklen gerçekten şehirlerin içinde çok trafik var biliyorsunuz yani dur kalk dur kalk. Ondan biraz sıkıntı yaşıyoruz şehir içinde. Yoksa başka bir sıkıntımız olmadı şimdiye kadar çok şükür.
Eşimle beraber on iki yıldır faal bir bisiklet dünyasındayız ve sekiz dokuz senede Dünya Bisiklet Kulübü'ne üyeyiz. Warmshow'da kulüp var ve dünyadan her gelen bisikletçileri kendi yerimizde, evimizde, bahçemizde misafir ediyoruz. Amacımız e, şehir içinde bisikleti çoğaltmak, bisiklet yollarının daha çok olması ve emekli emekli insanların kahve köşelerinden kurtarmak, çocukları çocuklarımızı daha çok e, bisiklete binip spor yapmayı teşvik etmek amacımız. Ve gerçekten biz bisikleti seviyoruz. Yani bu altmışıncı ilimiz oluyor eşimle beraber. Her sene bir ay kırk beş gün belirli bir rota çiziyoruz. O rotalarda geziyoruz. Her tarafta arkadaşımız oluyor. Yani çok iyi bir ilişkilerimiz oluyor. Onlar geliyor, biz onları misafir ediyoruz. Bisikleti seviyoruz yani hiç korkmadan biz Hakkari, Şırnak'a da gittik. Yani hiç çekinmeden doğuya, her tarafa gidebilir insanlar. Hani bisiklet aşktır. Zaten bisiklet sevdadır diyorum. Ve çok seviyorum bisikleti. Herkesi bisiklete davet ediyoruz.